Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi iki yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Keremika renkli kase yirmi dokuz doksan. Renkli varil kupa otuz dokuz doksan. Cam pasta tabağı çeşitleri on dört doksan. Cam salata kasesi kırk dokuz doksan. Cam kase çeşitleri yedi doksan. Cam servis tabağı otuz dört doksan. Kase altılı yüz on dokuz lira. Bölmeli servis tabağı kırk dört doksan. Altılı Paşabahçe İrem çay bardağı yetmiş dokuz doksan. Baharatlık ve limon sıkacağı dört yüz milimlik on dört doksan. Cam altılı pipet yirmi dört doksan. Ezme granit karnıyarık tencere üç yüz kırk dokuz lira. Ezme granit tava iki yüz lira. Ezme granit tencere üç yüz kırk dokuz lira. Cem Deluxe basık veya derin tencere üç yüz kırk dokuz lira. Cem Deluxe tava iki yüz lira. bir nokta iki litrelik termos yüz yirmi dokuz lira. Çelik termos üç yüz yetmiş dokuz lira. Üçlü yuvarlak saklama kabı elli dokuz doksan. Deko Trend saklama kabı üçlü elli dokuz doksan. Sızdırmaz üçlü saklama kabı seti kırk dokuz doksan. bir nokta sekiz litrelik organizer sepet on dört doksan. Manuel kollu rende iki yüz yetmiş dokuz lira. Pratik basmalı rondo yüz kırk dokuz lira. Karma sunum tepsisi otuz dokuz doksan. Tuzluk beş doksan. Metaltex kanatlı tribüşon yüz lira. Motivasyon matarası yüz lira. Rock teflon kaplama çok amaçlı bıçak yirmi dokuz doksan. dört yüz altmış C C'lik matara yirmi dokuz doksan. Metal tek kişilik karyola bin beş yüz lira. Metal çift kişilik karyola iki bin altı yüz lira.
Balans yaylı yatak üç bin yüz lira. Dinamik yaylı yatak bin yedi yüz lira. Relax süngerli yatak bin dört yüz lira. Petek kaymaz taban halı üç yüz yetmiş dokuz lira. Petek kaymaz taban yolluk dört yüz lira. Kız çocuk kırçıllı tayt elli dokuz doksan. Kız bebek sweatshirt veya eşofman altı takımı yüz on dokuz lira. Erkek bebek sweatshirt veya eşofman altı takım yüz on dokuz lira. Kız bebek kadife tayt elli dört doksan. Bayan yumuşak dokulu baskılı pijama takımı iki yüz otuz dokuz lira. Kız ve erkek çocuk pijama takımı yüz yirmi dokuz lira. Bebek şarpa sweatshirt yüz yetmiş dokuz lira. Bayan organik lastiksiz soket çorap yirmi bir doksan. Bebek kapşonlu fermuarlı Wellsoft sweatshirt yüz yirmi dokuz lira. Bay Bambu viskon çorap ikili kırk dokuz doksan. Bayan Serpa Kapitone kapşonlu sweatshirt iki yüz elli dokuz lira. Juno bayan içi kürklü kapalı terlik yüz lira. Bebek Wellsoft tulum yüz yetmiş dokuz lira. Çocuk panduf ayakkabı yüz yirmi dokuz lira. Juno bayan ekose içi tüylü terlik otuz dokuz doksan. Juno bayan desenli içi tüylü terlik kırk dokuz doksan. Plastik askı altı adet yirmi dokuz doksan. iki litrelik sıcak, sıcak su torbası otuz dokuz doksan. Juno bayan tüylü çapraz terlik kırk dokuz doksan. Bayan nakışlı babet yirmi iki doksan. Juno çocuk içi kürklü kapalı terlik yüz lira. Bayan soket beşli çorap altmış dokuz doksan. Bebek fermuarlı tulum yüz lira. Bebek Wellsoft nohut battaniye seksen dokuz doksan. Çocuk yün görünümlü yelek yüz lira. Onvo elli beş inç Ultra H D Webos Smart L E D T V on iki bin lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D O L E D Android T V yirmi bin lira. Toshiba elli inç Ultra H D Smart T V on iki bin beş yüz lira. Toshiba kırk üç inç Ultra H D Android L E D T V on bir bin lira.
Onvo kırk iki inç Full H D Android on üç Smart L E D T V altı bin sekiz yüz lira. T C L otuz S cep telefonu dört bin sekiz yüz lira. Piranha Bluetooth kulaklık iki yüz kırk dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık iki yüz on dokuz lira. Lenovo T V C X on beş Pro kulaklık beş yüz lira. Fly U S B çoklayıcı seksen lira. Sek mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik dört bin sekiz yüz lira. Sek C M bin iki yüz on iki E on iki kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin beş yüz lira. Regal beyaz cam üçlü ankastre set on bir bin lira. Aprilla şarjlı saç kesme makinesi üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi dört bin lira. Pirana araç tipi el süpürgesi iki yüz yetmiş dokuz lira. Kiwi elektrikli süpürge bin iki yüz lira. Kiwi seramik tabanlı ütü dört yüz elli dokuz lira. Kiwi katı meyve sıkacağı bin lira. Hometek elektrikli katlanabilir çelik cezve üç yüz kırk dokuz lira. Homend Royal Tea çay makinesi bin lira. Kiwi el blender seti altı yüz kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.